Azat'ı getirdiler. Azat geldi. Cebir geç.
Kelepçe takmışlar senin koluna, çıkart azap da yanmıyor bu yürek. Hangi zalim kıydı yavrum fidan boyuna, neylem canım da yanmıyor bu yürek.
Derdi me le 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 pırgırane, megri megri daye megri. Derdi me le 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 pırgırane, megri megri daye megri.
Nedir bu eziyet yavrum, nedir bu zulüm? Üşümüş bedenim, buz olmuş elim. Ellerin zalimi azap bilmez ki halim. Neylem yavrum da yanmıyor bu yürek.
Havar, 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 havar disaleme fermane. Bombeyi barane, bakır teyarane. Herden hısine mişi dumane. Nane nane birindarane, babik bir kedere kabitiye serzarikane. Lizaruk nemaye bir ruhu bir nefes bir cane. Vey lu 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 lu.
Ey gönül kuşa benzerdin, kafesler sana dar gelir. Bir yerinde durmaz gezerdin, mapusluk sana zor gelir. Ey gönül Acayip huyun, boğazından geçmez tayın. Acırı testindeki suyun, aklına nazlı yar gelir.
Lili bidimane megri Nerede meli Pirgirane megri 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 Hidayet megri.
Kederê xamitiyên serzanîkane li zaroktan nemaye bi ruh bi nefes bi cane. Ah çarek li me Kurda bibînin li me hevbînin heyfa bajarê Helebê neşevtinin. Ay birîndarim ay.
Ey gönül acayip huyun, boğazından geçmez tayın. Acırı testindeki suyun, hapislik sana zor gelir. Mapusluk sana zor gelir.
Yavrum azat neyse hep böyle olur. Söylen dostlar da yanır mı bu yürek? Söylen dostlar da yanır mı bu yürek? Neydem azat da yanmıyor bu yürek.
Hewlêr lorîka dayikan, Hewlêr qîrîna zarokan, Hewlêr lorîka dayikan, Hewlêr qîrîna zarokan, Hewlêr kelê çavê bûkan, Hewlêr bi xwîna şehîdan, Te navê xwe kir berxwedan. Hewlêr kelê çavê bûkan, Hewlêr bi xwîna şehîdan, Te navê xwe kir berxwedan. Hewlêr, Hewlêr, Agirê serhildane, kelayê berxwedane, qêrîna egîdane, Hewlêr. Agirê serhildane, kelayê berxwedane, lorîka dayîkane, Hewlêr. Hewlêr jin ve dayik bûn, Hewlêr bi pêt û agir bûn, Hewlêr jin ve dayik bûn, Hewlêr bi pêt û agir bûn. Agirê dilê xortan nav mirinê kir jiyan, nav mirinê kir jiyan, Hewlêr. Agirê dilê keçan nav mirinê kir jiyan, nav mirinê kir jiyan, Hewlêr. Hewlêr namînî wek caran, wê bibe gora xayînan. Hewlêr namînî wek caran, wê bibe gora xayinan Bi xwîna hêlîn û salihan Geş dibin çiçek û sorgulan Geş dibin çiçek û sorgulan Bi xwîna hêlîn û salihan Geş dibin çiçek û sorgulan Geş
Sağ olun.
Hoş gelmişsin.
dibin çiçek û sorgulan Hewlêr, Hewlêr, Agirê serhildane, Kelayê berxwedane, Qêrîna egîdane, Hewlêr.
Hoş bulduk. Sağ olasın. Sağ olasın. Hoş bulduk. Sağ olasın. Eyvallah. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Agirê serhildane, Kelayê berxwedane, Qêrîna
Hoş geldin Azat. Hoş geldin.
Sağ olun.
Hacı Ali'nin kapısı hiç kilitli kalmadı.
egîdane, Hewlêr,
Öğretmen okuldadır.
Hewlêr, Hewlêr.
Seni de mi toprak bağrına bastı Hacı Ali Direjan? Rahat uyuyasın. Ardında kocaman bir Direjan var. Ebediyen bu yaylalar türkülerini söyleyecekler. Kim demiş ki bu yaylalar bizim değil? İşte kanıtı. Mezarlarımız. Bu yaylalar bizim.
Uy de malame Uy de malame Dere malame mala bave mala merane Kone mala bave mrebena khade kone mala merane hava mele Dere çava deste bave lalo girtin xistin kelepçe bere bidane fıskhana bacare qırsı goya lalo kurdo Dere çava bere zaroko zeçe vidane güvan gundane ah de hay hay Uy de malame Uy de mala mı dere mala mı mala bave mala merane Kone mala bave mrebena khade kone mala merane hava meyle Dere çava deste bave lalo girtin xistin kelepçe bere bidane fızxana bacare qırsı goya lalo kurdo Dere çava bere zaroko zeçe vidane guhevan gundane ah de hay hay.
Bedo! Bedo'yu vurdular! Bedo!
Bedo'yu vurmuşlar! Bedo'yu vurmuşlar! Bedo'yu vurmuşlar! Bedo! Bedo! Bedo'yu vurmuşlar!
Bedo vurulmuş!
Bir de lay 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 de lay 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 de lay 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 de la lay lay bedo
Bedo'yu vurmuşlar!
Gule daye bejna delalem nişana seriçiya bejna hevalem nişana seriçiya Bir de agır bikev mala varam ya der bikim bejna delalem dane vahoviya delay lay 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 de la lay lay bedo cano.
Ay.
Lo lo bedo lo ah lo bedo lo lo bedo lo bedo lo lo bedo grana derdo lo bedo lo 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 bedo ah lo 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 hay lo bedo lo kuştumuna merdo lo ah le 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 bedo lo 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 kuştumuna merdo lo lo bedo bedo ay ay.
Başın sağ olsun hacı.
Ah de loy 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 Gula cematano loy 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 desmala deste xortano loy loy kelemi çave düşmenano loy.
Lo bedo
Zozan! Were yade diyaram ya medağı bişevte bikevre diyaram ya medağı bişevte bikevre Haberdana haberi dibijin eskeri Romeri çudir be delale midigre ve mi haberi biden Diyarbakır serka xopa bila heyfu tola delale mi bigre Deloy loy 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 delay loy loy bedo cano ah deloy loy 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 çiçek cematano loy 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 desmala deste xortano loy loy kelemi çavi düşmenano loy.
Azat, yokluğumda aileme beni aratmadın. Son yaşadığımız Koçer'in acısına bir nebze su serptin. Yıllarca kendi yaralarına tuz basıp bizim acılarımıza ortak oldun. Şimdi aynı acıyı senin ailene yaşattılar. Bu büyük acının yükünü ben de omuzlamak istiyorum. Bu acılar, bu zamansız ölümler bizim için ne ilktir, tahmin ediyorum ki ne de son olacaktır. İnsanları yerinden, yurdundan eden, evlerini yakıp yıkan, kadınları dul, çocukları öksüz koyan acıları az mı tattık? Bu anlattıklarım ne telkindir ne de nasihattır. Bu anlattıklarım bizim ortak yaşamımızdır. Şimdi ateşe atlama sırası bende.
Benim yiğit kardeşim. Bu saatten sonra sen ateş atamam. Ben yaşadığım kadar yaşadım. Ölen benim bacım. Ölen benim kardeşim. Ölen benim yeğenim. Bunlar vadesiyle ölmediler. Bunlar vadesiz öldüler. Bunlar öldürüldüler.
Azat.
Ben bunların cenazesine gidemiyorsam, suçsuz olduğum halde suçlanıyorsam, yargısız infaz ediliyorsam, öldürülüyorsak, yaşamamızın bundan sonra bir anlamı var mı? Beni azat et kardeş. Bu saatten sonra sen ateş atamam. Beni azat et.
Azat. Azat! Bilirim yolun dumanlıdır. Sen istemesen de ben seni yalnız bırakmam. Bu yolda yalnız değilsin. Bu dumanlı yolda ben de varım.
Sakın ardımda gelmeyesin ha! Birimiz öleceksek birimiz yaşamalıyız. Sakın ha!
Birisi alalım. Bir dakika. Hadi kardeşim. Çekil. Çekil sen.
Bir saniye, bir saniye.
Hadi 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 hastane hadi. Hadi. Çekil be kardeşim.
Hadi çalıştır. Hadi abiciğim hadi.
Her şey için sağ olasınız.
Bak söz verdin. Gelip beni de alacaksın, tamam mı Azat amca?
Dedim ya, seni gelip alacağım. Bekle. Bekle beni hani.
Söz mü?
Söz.
Baba, bu Hane'nin babası mı?
Mehmet, dün kirveye karar veremedim diyordun ya. Ben kirveyi buldum.
Uygundur abi.
Azat, yakında bizim bir sünnet düğünümüz olacak. Senden iyisini bulamayız. Eğer kabul edersen bizim Almancı ufaklığın kirvesi ol.
Olmaz.
Niye olmaz kızım?
Olmaz işte baba. Başka adam yok mu?
Gitsek iyisini bulamayız. Eğer kabul edersen...
Olmaz.
Neden olmasın kızım?
Olmaz işte baba. Başka kimse yok mu?
Ben bu kıza ne ettim ki beni layık görmedi kirveliğe?
Ne düşündün Azat ağa, suskunlaştın.
Dede kirve ol dedi ya, onu düşünüyorum. Çocukluğumdan beri duymuşum. Kirvelik büyük lütuf değil mi?
Büyük de laf mı? Seni aralarına almak istiyorlar.
Nasıl yani?
Yani kirveliği kabul edersen aileden biri oluyorsun. Hem Ali'nin hem de Cebrail'in çocukları bacın kardeşin oluyor senin.
Bacım mı?
He ya.
Fadime nerede? Fadime nerede?
Kirvelik elbet kutsaldır. Kirveyle öyle hısım olunur ki, kirve baba yarısıdır.
Ailedeki herkes hısım olur değil mi? Yani sünnet olan amcanın oğlu, dayının oğlu, teyzenin oğlu da olsa fark etmez.
Eder mi hiç? Amcanın oğluyla nikah düşer misal ya da halanın oğluyla ama kirveyle nikah düşmez. Dedim ya baba yarısı.
Yani kirveliği kabul edersen aileden biri oluyorsun. Hem Ali'nin, Mehmet'in hem de Cebrail dedenin çocukları bacın kardeşin oluyor senin.
Bacı ha.
Min bala xwe da bû ku sibekê keçka simoqiya li xwe kiriye kirasê sorê merizê çiv da hemawî ebada wî di serî da. Were lê lê were lê were lê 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 Kirve le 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 le. Kirve ve sibe weze biçiyaye şengale gola smokya diket miro gele digele da gele digele da digele da digele da kirve le le. Mine bala xweda bukve sibeke keçka smokya li xwekriye kirase sorê merizê çivda hemawî ebada wî di serî da. Xwe berda bû devê gola smokya mîna kevoka şînordega çemê xêbûrê dibinî da. Kirve le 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 le.
Allah'ım neden?
Le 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 le.